Hello, my name is
Arkadaşlar cümleten herkese selamlar et. Ne demiş? yirmi sekiz otuz beş demiş. Hemen yirmi sekiz otuz beş bir bahisimizi alalım. Kim demiş? Ben demişim arkadaşlar. yirmi sekiz otuz beş ilk bahisimizi alalım. <clears throat> Bu arada üç el içerisinde vurup çıkmayı düşünüyorum. üçte üç olursa çok daha güzel olur ama minimum üçte iki yapacağımızı düşünüyorum. Şimdi üç el oynayacağım. Oyunu çok kısa tutmaya çalışacağım. otuz beş yirmi sekiz gel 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 yirmi dokuz da olur. Nice abi. otuz beş yirmi sekiz çevre aldık.
It's closed number from second
yirmi sekiz dedik. yirmi dokuza girdi. Olur. Şimdi de bak. Şimdi de net tier on, yirmi üç veya sekiz demiş der. Ben diyorum yani. on, yirmi üç veya sekiz net bir şekilde tier'den alacağım abi şöyle.
twenty-nine versus five.
on, yirmi üç veya sekiz olacak şekilde komple tier alalım.
Button
Bölgede tier düşünüyorum. Çok net bir şekilde tier düşünüyorum. Hatta basabildiğim kadar basayım. Evet. Bu el tier'e biraz daha fazla girdik. Tier'i çok net bekliyorum.
Bets are closed.
Özellikle yirmi üç, on, on bir, sekiz. Hadi bakalım, zaten siyah atıyor. Tier. Tier, tier, tier her türlü geldi abi. on üçte olur. Güzel. on üçte olur. ikide iki. Güzel. <laughs> Mükemmel. Mük bir başlangıç yaptık arkadaşlar.
Hello number
Yani sekiz on falan daha iyi olurmuş. Hatta otuzda bile daha iyi varmışız. Hatta otuz altıda bile daha iyi varmışız. yedi bin beş yüze yakın daha fazla varmışız.
It's thirteen company to five lowest
Neyse, önemli değil. yirmi dokuz, on üç, yirmi otuz bir.
Wish you best of luck in the next one.
Bak. Güzel gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz. Şimdi de ya emin değilim. Bir el bekle lan. Bahis kapandı. Bir el bekleyeyim ya da biraz ufaktan alayım diyecektim. İki çevre oynanırdık. Bak iki çevre on üç otuz altı bile gelse dört çevre oynanırdı. Abi o taraftan o taraftan aşağı sakıyor. dört çevre oynanır. Ananı sikeyim ya. Abi biliyorum abi. dört, iki, yirmi bir.
Number versus
Mesela nasıl otuz yirmi bir yapıyorsa otuz altı dört yapıyor. on üçte iki yapıyor genelde. Yani on üç dört attı. Biliyordum abi, oraya düşeceğini biliyordum ya. O zaman son vuruşu yapalım. Bak hazır birinci sütun siyah atıyorken yirmi iki, yirmi sekiz, otuz bir diyeceksin abi. Şöyle yirmi ikiden itibaren şöyle bir komşu alalım. Bu arada aslında üçte üç gittik de üçüncü bahisi oynayamadık. dördü oynayamadık. Neyse bu sefer hadi. Bu sefer buraya oturursa tamamdır. Hazır kazanmışız, kazandığımızdan olmayalım diye, tamam mı? <laughs> Çok fazla girmedik. yirmi sekiz bekliyoruz. yirmi iki bekliyoruz. otuz bir bekliyoruz. Yapma. yirmi sekiz olur. Güzel. Güzel.
Caution.
Güzel. yirmi sekiz olur.
twenty-nine.
on ikide de vardık. Yalnız otuz beşte yoktuk. İki yanına girse patlıyorduk. Ama yirmi sekizden aldık. Güzel. Zaten birinci sütun siyah bekliyordum. on üç dört arkası yirmi sekiz attı mı birinci sütun siyah atıyor.
Dediğim gibi bak birinci üstünden aldık. Yani otuz bire de girse şaşırtmazdı. Çünkü arkası on üç zaten dört atmış. Yani yirmi de tarafına çekerler diye. Güzel abi. Aslında dört yani dört arkası da yirmi sekiz. Ya gayet güzel. Çok güzel. Arkadaşlar yetmiş iki binde duruyorum. üç el oynayacaktım. dördüncü ele bekledik. Sarktı.
Best of luck.
Önemli değil. Gene üç elde vurmuş oldum. üç elde yirmi binden yetmiş iki bin liraya. Arkadaşlar bir de oynadığım siteyi yorumlara sabitledim. Ee, ilk yatırıma beş bin T L'ye kadar kolay çevrimli yatırım bonusu mevcut. Bir de üye olan herkese bin T L tamamen çevrimsiz yatırımsız deneme bonusu mevcut.
Have your number and serial number.
Bilginiz olsun. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar diğer kanal kapandı. Bu yeni kanal, bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Number is eleven passenger. My compliments.